Akne oluşumu multifaktöriyel aslında. Tek bir sebepten kaynaklanmıyor. Genetiği var, çevresel etkenleri var, diyet var, stres var, birçok faktörü var. Ama şöyle kabaca anlatmak gerekirse akne nasıl oluşuyor? İlk başta foliküler tıkaç dediğimiz, yani o kıl folikülünün olduğu yerlerde önce bir tıkaç gelişimi oluşuyor. Daha sonra kıl folikülünün bağlı olduğu yağ bezlerinde yağ salgısı artıyor ve yağlanma artıyor o bölgede. Bu yağ salgısı Propionibacterium acnes dediğimiz normalde hepimizin aslında cildinde olan bir bakterinin fazlaca çoğalmasına sebep oluyor. Bunun sonucunda da etrafında iltihabi bir yanıt da geliştiğinde o kişide akne lezyonunu görüyoruz. Kişinin kendi bağışıklık yanıtına göre de çok şiddetli kistler de görebiliyoruz veya daha hafif yanıtlı bir şekilde de geçirebiliyor aknesini. Genetik faktörlerinde eğer ailede bir hikaye varsa, akne hikayesi varsa, özellikle annesinde bir akne anamnezi veya akne hikayesi varsa veya tek yumurta ikizinde akne hikayesi varsa bu kişide görme ihtimalimiz daha yüksek.